بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Benim kısa söylemek istediğim şu: bu modern dünyanın keşmekeşliği, karmaşıklığı, zorlukları içerisinde insanoğlu kendi kendine kaldığında, düşündüğünde Yüce Peygamberimizin bundan 1500 yıl önce getirdiği, bizlere ulaştırdığı ilahi mesajın önemi, anlamı daha fazla ortaya çıkıyor.
Zira Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, viladetini kutlamak için buraya gelmiş bulunmaktayız. Ne mutlu onu sevenlere, ne mutlu ona ümmet olanlara. Değerli davetliler, okumuş olduğum ayet-i celilede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Allah ve melekleri peygambere salat getirirler. Ey iman edenler, siz de peygambere salat ve selam getiriniz. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bu ayet-i celile nazil olunca sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e gelmişler ve şöyle bir soru sormuşlar. Ya Resulallah, sana nasıl selam getireceğimizi biliriz. Esselamu aleyke ya Resulallah diyoruz. Keyfe nusalli aleyk. Ya sana salavat getirdiğimiz zaman nasıl getirelim? Çünkü Allah sana salavat getirmemizi emrediyor. Deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kulu Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Ey Allah'ım, sen Muhammed ve onun ehline rahmetini indir diye bu şekilde bana salat getiriniz.
Hepimizi birleştiren adresimiz Hazreti Muhammed Mustafa'dır.
Evet, sadece sahabe-i kiram değil, edebiyatımızın gönül adamları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için yanıp tutuşmuşlar. Mesela bunlardan birisi şöyle diyor: Ey şarban, zimamı çek, semti kuyi yare, zira yer kalmadı virane dilde karara. Ey kervancı başı diyor, kervanındaki affedersiniz develerin yularını Hazreti Peygamber'in köyüne, Medine-i Münevvere'ye doğru çek. Ayrılığa tahammülüm kalmadı diyor. Eğer kervanındaki develerin ayağının taşa batmasını bahane edip de gitmek istemiyorsan, ben yüzümü yere döşeyeyim de senin develerin benim yüzüme basa basa gitsinler de beni ta ki Medine'ye ulaştırsınlar.
Sen bu ümmetin solmayan gülü, Medine gülü, Muhammed Nebi, Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul. Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, selam selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.